Herkese merhaba, bugün yeni bir inceleme videosunda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Lenovo Ideapad üç dizüstü bilgisayarını inceleyeceğiz. İlk olarak dış görünüşüne baktığımızda gerçekten güzel bir tasarıma sahip bir bilgisayar. Bilgisayarın sağ tarafında şöyle bir Lenovo logomuz bulunmakta. Yine ekranı kapattığımızda tam aynı tarafa denk gelecek şekilde yine bir Lenovo logomuz bulunmakta. İlk bakışta klavyesi gerçekten Lenovo'nun klavyesini çok beğenerek kullandığım ve tasarımını beğendiğim bir klavye. Kullanımı rahat. Yine alt tarafta touchpad'imiz bulunmakta. Touchpad'in de gerçekten kullanışlı ve ergonomik çalıştığını söyleyebilirim. Bana kadar herhangi bir sıkıntı yaşatmadı. İşte kullanımlarında falan pek bir sıkıntı görmedim açıkçası. Yine klavyenin altında touchpad'imiz, yukarısında bir güç tuşumuz var. Ve yine burada özelliklerini gösteren stickerlarımız bulunmakta. Ekrana baktığımızda Full H D bin dokuz yüz yirmiye bin seksen bir ekranımız bulunmakta. Ekranda mat özelliğinden dolayı dışarıda kullanımımızda bir artı performans sağlayacağını söyleyebilirim. Yine parlaklığı full dediğimizde işte maksimum parlaklığı bu. Kapalı mekanlarda bu parlaklığın size gayet yeteceğini düşünüyorum. Dışarıda yine yetecektir. Çok sıkıntı yaratacağını zannetmiyorum. Ve ekranın üst kısmında ortaya konumlandırılmış bir webcam bulunmakta ve en çok sevdiğim şeylerden biri fiziksel olarak webcam'i kapatıp açabiliyorsunuz. Şurada bir tuşla webcam'imizi kapatıp açabiliyoruz. Yine bilgisayarımızın sağ tarafındaki portlarımız bir adet U S B. Şunu çıkarayım göstereyim hemen. Bir adet U S B girişimiz, bir adet S D kart girişimiz var sağ tarafta ve yine bilgisayarımızın çalıştığına ve uyku modunda olduğuna dair gösteren portlarımız bulunmakta. Bilgisayarımızın ön tarafı şu şekilde. Sol portlarımız şu şekilde. Şarj girişi, bir adet daha U S B portu, bir adet V G A girişi, Type-C girişi ve jack girişi. Yani bana kalırsa böyle yenilikçi bir bilgisayara jack girişi ne kadar gerek var bilmiyorum. Yani jack yerine ben Type-C portunu daha da tercih edebilirdim. Bilgisayarımızın webcam'in yanında parlak algılayıcımız var. İşte gelen ışığa göre ekran parlaklığını kısıp artırabiliyor. Çok kısa donanımsal özelliklerinden bahsedelim. Şu an bendeki modelin içinde i beş on birinci nesil bir işlemci bulunmakta. Gerçekten güzel işler çıkardığını söyleyebilirim. Pişman etmeyecek bir işlemci. RAM olarak D D R dört üç bin iki yüz M S bir sekiz gigabayt RAM'imiz bulunmakta. Yine normal kullanımda yeterlidir ama çok daha ağır işler yapıyorsanız, sürekli ağır programı kullanıyorsanız on altı gigabaytlık modelini öneririm. Şu an sekizlik bana Adobe programlarını kullanmama dair yeterli oluyor. Ekranımız en başta da söylemiştim, on beş nokta altı inçlik bin dokuz yüz yirmi bin seksen bir ekranımız bulunmakta. beş yüz on iki gigabayt M iki S S D'miz var. Ekran kartı olarak da Intel Iris bulunmakta. Ve bilgisayarımız bu şekildeydi. Bence gayet şık ve fiyatına göre özellikleri yeterli bir bilgisayar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.